İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü konumuz yine e, yeni bir ürün için paket açılımı. Bir ürün tanıtacağız. Bu ürünümüz e, Çin'den geliyor. Bir ay önceye yakın bir sipariş yaptım. Bu paket böyle sarılmış. Ürünümüz bu arkadaşlar. Ee, bu Q B üç yüz on altı markalı anahtarlık L E D ışıldak. Gördüğünüz gibi. Kutunun içerisini açalım. Evet. Bunu yan tarafa alalım. Arkadaşlar kutudan bu şekil çıkıyor. Ürünümüz bu. Yanında şarj etmek için Type-C uçlu U S B var. Gördüğünüz gibi. Boyutu arkadaşlar, bunun boyutu şu kadar. Yani ne kadar diyelim. Buradan on santim olsa on, yirmi, yirmi beş santimlik bir boyu var kablomuzun. Bunu bu tarafa alalım. Bunu da bu tarafa alalım. Arkadaşlar ürünümüzün özelliklerini tanıtacağım. Ürünümüzün boyutu da şu şekil. Ee, tam olarak beş santim, beş buçuk santim. Yani ortalama altı santim uzunluğu var. Genişliği iki nokta iki santim. Ee, bu şekil. Burada da anahtarlık, anahtar, anahtarlığa takmak için. Burada açma kapa düğmesi, açma kapama düğmesi var. Basmalı. Burada da arkadaşlar e, şarj etmek için şunu açalım onu.
Ee, U S B şarjı da buradan alınıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi içerisinde ön tarafta ana e, led lamba var. Burada bir arkadaşlar burada bir, iki arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane led var. Ee, bu yanlardaki ledler arkadaşlar, bir tanesi kırmızı. Ee, o şarja taktığımız zaman kırmızı yanıyor. Şarj oluyor diye. Şarj e, tamamlandığı zaman, yüzde yüz şarj tamamlandığı zaman e, kırmızı yan, şey yeşil yeşil yanıyor. Yani şarj bitti anlamında e, bize haber veriyor. Arkadaşlar şimdi bunun e, çalışması nasıl oluyor onu bakalım. Düğmeye basıyoruz. Gördüğünüz gibi ışık bu şekil. Bir kere daha bastım mı? Arkadaşlar şöyle diyelim. Şöyle sıralı basalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son. Bir kere daha basa yapalım arkadaşlar. Sırayla yapayım. Yani çünkü durduğum zaman başa dönüyor. Ee, basıyorum. bir, iki, yani iki, ön tarafta e, ön taraftaki ana lamba e, e, bir e, çok ışık, iki e, düşük ışık. Bir, bir kez daha yapalım sırayla. Şuradan takip edersiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapsam daha iyi gözükecek. Ee, yüksek ışık, düşük ışık, kırmızı, kırmızı yanıp sönüyor, kırmızı mavi yanıp sönüyor, beyaz yanıyor, beyaz yanıp sönüyor, sarı yanıyor ve son. Bu şekil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun e, bu şekil e, şeyi e, şöyle bilgileri var. Onları vereyim size.
Markası Q B üç yüz on altı mini anahtarlık el feneri. Lamba yuvası L E D. Malzeme A B S, anahtar basmalı düğme. Aydınlatma modları yedi aydınlatma modu var. Pil dahil iki yüz elli miliamper, lityum batarya. Pil ömrü yüksek parlaklıkta, yani bir modda bir saat, düşük modda üç saat yanıyor. Öndeki o, şu şuradaki lamba. Yani, yani e, yüksek modda birinci modda bir saat, e, düşük modda üç saat yanıyor. Şarj süresi elli beş dakika. Tamamen şarj oluyor. Şarjdayken kırmızı led yanıyor. Şarj tamamlandığında yeşil led yanıyor. Şarj yuvası e, Type-C girişli. beş yüz lümen ışık gücüne sahip. Net ağırlığı on beş gram civarında. E, aydınlatma modları e, yüksek parlaklık, düşük parlaklık, yan kırmızı led, yan yanıp sönen kırmızı led, yan kırmızı mavi yanıp sönen led, yan beyaz led ışık, yan sarı led ışık. Boyutları altmış çarpı yirmi dört milimetredir. Renkleri
Gmail.
boyutları altmış çarpı yirmi dört milimetredir. Renkleri e, transparan, mavi, yeşil, pembe. Aydınlatma uzaklığı yüz elli metreye kadar oluyor. E, bunu AliExpress'ten e, aldım. Dükkanın e, adresi Ar-, Art, Artemis Fitness Store'den aldım. Toplamda yüz yirmi yedi altmış beş T L ödedim. Yani sipariş tarihi de e, ikinci ayın birinde yaptım siparişi. Arkadaşlar şimdi bu şekil videoyu tamamlayacağım. E, sonraki videoda e, bunun e, içini açacağız. İçinde nasıl bir malzeme var diye onu göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar yeniden selamlar. Şimdi bu el fenerinin e, şöyle göstereyim size arkadaşlar boyutunu, anahtarlıkla daha iyi anlarsınız. Gördüğünüz gibi bir normal e, dairenin anahtarının boyutunda, hatta ondan biraz daha kısa gibi, bu şekil. Şimdi bunun arkadaşlar içini açalım. Şöyle içini açıyoruz. Çevirdim.
Bu şey, bu alüminyum, içerisinden mercek çıkıyor. Gördüğünüz gibi mercek. Şimdi bu içerisindeki e, parçayı çıkarmak için, ana gövdesini çıkartmak için buradaki şeyi bir kürdan yardımıyla çıkarttım. Ve şunu bunu sürüklüyorum dışarıya doğru. Burada sürüklerken burada düğmesi var. O düğmeyi aşağıya bastırmak gerekiyor ki aşağı bastırırsak ileri iteceğiz onu çünkü. Şuradan şunu kullanalım. Biraz zor gidiyor ama iç yapısını göstermek istiyorum sizlere. Çıkartmak biraz zor gibi. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Arkadaşlar buradaki malzemeleri görüyorsunuz. Burada yassı lityum pil var. Bu bundan ayrıydı. Şöyle ayrıydı. Şu araya arkadaşlar, şu araya şey koydum. Çift taraflı bant. Şu çift taraflı banttan azıcık koydum araya. Ve şu anda yapıştı. Burada gördüğünüz gibi elektronik aparatlar var. Bu güzel bir düğme yapmışlar ona. Gördüğünüz gibi kırmızı yandı. Kırmızı, Beyaz, sarı yanıyor. Arkadaşlar şimdi bu e, bunun e, şu şekil önünde Cree L E D diye e, tabir edilen bir L E D var. Bu kaliteli bir L E D'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu bunun pilinden arkadaşlar hani üzerinde bir değer falan yazmıyor, isim falan yazmıyor marka olarak. Fakat bu e, diyelim ki hani ömrü bitti. Piyasada bulunur. Yani var, satıyorlar, elektronikçilerde var. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir şeyin de size göstereyim. Normalde <clears throat> bunu bir şarja takalım. Şarj nasıl oluyor? Hangi lambalar yanıyor? Nasıl oluyor? Bir bakalım. Şarja taktım onu. Şu anda arkadaşlar şarj oluyor. Gördüğünüz gibi. Şu anda kırmızı ışık yanıyor burada. Görüyor musunuz? Şunu düzeltelim. Arkadaşlar burada kırmızı ışık yanıyor şu an. Biraz bekleyelim. Ondan sonra bu kırmızı ışık şarj e, olduğunda şuradaki ışığa dönecek. Burada yeşil yeşil gösteriyor. Biraz bekleyelim. Yeşil olduğu zaman ne kadar? Şu anda kırmızı yanıyor. Görüyor musunuz? Evet. Şu anda netleştirdim. Zaten az kullanım yaptığım için fazla beklemeyeceğiz. Yeşile dönecek. Şu anda kırmızı yanıyor. Yani dediğim gibi bunun e, şu açma kapama düğmesi e, kaliteli olmuş, kaliteli e, bir parçadan oluşuyor. Yani kolay kolay arıza vermez. Bu arıza verse bile yine piyasada bundan satıyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Hani bu öndeki Cree L E D e, lamba bile yine piyasadan kolayca bulunabilecek türde bir lamba. Bekleyelim birazcık. Birazcık bekleyelim.
Yani birebir e, göstermek istiyorum. Onun için bekliyorum. Yani arada videoyu kesmiyorum. Onun, onun için e, sizin anlayacağınız şekilde yapıyorum. Şu anda halen daha kırmızı yanıyor. Biraz bekleyelim. Fazla bir kullanım yapmadım. Hani video çekeceğim diye. Arada fazla e, zaman geçmesin diye. Onun için e, sanırım evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yeşil ışığa geçti. Burada kırmızı yanıyordu. Şimdi yeşil yandı. Yani e, şarj oldu. Şimdi arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Ha, şunu da söyleyeyim. Şarjdayken bile yine çalışıyor. Ee, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yine çalışıyor. Çok kuvvetli bir ışığı var öndeki ışık. Arkadaşlar burada e, şu beyaz ışık e, kitap okuma ışığı. Yani hani çok gitsin diye. Yani bayağı gidiyor onu bilmiyorum. O çünkü e, açıklamalarında yazmıyor. Eğer ki bu öndeki ışık e, yanma süresi bir saatse, düşüğün ki iki saatse, yani üç saatse buradaki beyaz led bayağı gider. Yani belki çok gider bayağı. Yani altı yedi saat gider diye düşünüyorum. O bilgiyi de vermek istedim. Şimdi arkadaşlar bunu kapatalım. Çıkartıyorum. Ve e, montajını yine yapalım.
Şu şekil koyuyorum. Arkadaşlar bu şekil koyuyorum. Yani başka bir şey de yok galiba. İttim. Arkadaşlar şu şeye değdiği için yanıyor. Evet. Burada şunu koyuyorum. Arkadaşlar bunu temizleyin arkadaşlar. Böyle hani üzerinizde şey olmasın. Bu şekil koyuyorum. Bir de bu kapağını kapıyorum. İyice sıkıyorum ki arkadaşlar sallantıda içi oynamasın diye. Bunu da bu buraya takıyorum montajını. Evet. Bu şekil. Evet, şu şekilde taktık. Bunu arkadaşlar unutmayın. Ee, bayağı içe doğru böyle hani şey yapın ki e, ıslanmasın, içerisine su girmesin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bir dahaki ürün tanıtım videolarında görüşmek üzere. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.